Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu yaşadığımız büyük felaketten sonra gidenlerimiz biiznillahü teala rahmet görecekleri bir yere gittiler. Kalanlar olarak bizler de hepimizin yeni kazanç yolları, yeni kazanç kapılarıyla kazanacağımız şeyler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hepimiz biiznillahü teala kazanabiliriz. Yani bu enkazdan da kazanabiliriz. Bu afetten de kazanabiliriz. Kazançları lütfen not ediniz zihninizde bakınız neler kazanabilirmişiz. Bir, ölenlerimiz Allah'ın izniyle mümin insanlar. Hele hele yatsı namazını kılmış, amener Resulü okuyarak yatmış insanlar. Bunlar Allah'ın izni ve keremiyle yüksek oranda umut ederek söylüyoruz ki şehit olarak Rablerine gittiler. Elhamdülillah Allah'tan ölüm istemezdik. Bir afetle ölüm istemezdik. Ama olursa şehitlik gibi büyük bir nimete de şükürler ederiz. Babamız öldüyse biz kendimizi şehit çocuğu niye saymıyoruz? Annemiz öldüyse neden şehit çocuğuyuz diye sevinmiyoruz? Ağabeyimiz, kardeşimiz, amcamız öldüyse benim akrabamda şehit var. Neden demiyoruz kardeşlerim? Böyle diyelim. Gidenlerimiz bunu kazandılar. Nasıl olsa ondan sonra öldükten sonra kaybedecekleri bir şeyleri yok. Ama kazanacakları çok büyük şeyler var. Mezarlarına gidip ziyaret ettiğimizde bir şehidi ziyaret ettiğimiz gibi ziyaret etmemiz gerektiğini unutmayalım kardeşlerim. Şehidin bulunduğu binadan diri olarak çıkan da gazi olarak çıkmıştır. Biiznillahi teala. Eğer ben bu mezar gibi evden, bu enkazdan, bu tabut gibi yapının, betonların içerisinden Allah'ın lütfu ve keremiyle çıktıysam, Ey Rabbim sana şükürler olsun elhamdülillah dediyse, bundan sonraki hayatını da Allah ki beni yeniden hayata tutundurdu, o büyük afette ölmedim. Ben nasıl Rabbime şükretmem, nasıl namaz kılmam, nasıl daha iyi bir mümin olmak için çalışmam diyorsa o kardeşimiz de Gazi'dir. E, gazi ne demek sürekli yüksek bir kimlik ve ünvanla. Rabbinin rızası için çalışan, kazanan insan demek. Demek ki kardeşlerim giden de kazanıyor, kalan da kazanabiliyor. Veya hiçbir en, enkazdan ölü veyahut da gazi olarak çıkmadım ama deprem görmüş bir bölgedeyim. E sabrediyorum, Rabbime itiraz etmedim, kimsenin hakkına, hukukuna tecavüz etmedim ve kimseye iftira etmedim, çalmadım, çırpmadım. Aynı şekilde Müslüman olarak yaşıyorum. Şeytan bana sen kaldığında ne oldu? Giden daha rahat. Hiç olmasın onun mezarı var. Senin evinde yok şimdi diye vesveseler veriyor. Ben onu hiç duymuyorum. Hiç duymuyorum. Rabbim ki beni yaşattı, ben de hayatımı düzgün bir şekilde devam ettiririm diyorum. Çocuklarıma sarıldım, çocuklarım bana sarıldı, eşime sarıldım, eşim bana sarıldı. Mutlu bir şekilde çadırda da mutlu olmaya çalışıyoruz. E sabır bu. Ne güzel elhamdülillah. Bak sabırdan Allahu Teala sabredenlerden kıldı bizi. E demek ki sabırla kazanacağım. Bak bu da bu da kazanacak. Bu arada depremde hiçbir şekilde bağ olmadığı halde oradaki zarar görmüş kardeşlerini kendi öz kardeşi kabul edip cebinden 5 kuruş 10 kuruş harçlık vermeye çalışan, yardım göndermeye çalışan iş adamı veya emekli birisi kim olursa olsun hiçbir şey bulamadım bari ben gideyim depremzede kardeşlerimin ev kurmasında yardım edeyim, eşyalarını temizleyeyim demiş. Herkes bakınız bu da yardım ettiği için sevap kazanıyor. Bu da kazandı. Şey, Ölen şehidimiz kazandı, kalan gazimiz kazandı, sabreden, depremzede kardeşimiz kazandı, ee, yardım eden kazandı, ee, doktor kazandı, yaralılarla uğraşıyor, psikolog kardeşlerimiz moral vermeye çalışıyor, psikiyatr kardeşlerimiz tedavi ediyorlar, ee, onlar da kazanıyor. Sivil toplum örgütleri gıda toplamaya çalışıyor, organize yapmaya çalışıyor, çadır kurmaya çalışıyor. O onlar kazandı. İhlaslı bir şekilde diyanet görevlileri ölene yardım ediyor, kalanların sağlığıyla ilgileniyor, yemek pişirmeye çalışıyorlar. E onlar kazanıyor. Kazanıyoruz elhamdülillah. Meğer biz bir sevap atölyesi gibi bir sistemin içinde bulunuyormuşuz. E devletin orada memurları var. Onlar soğuk sıcak demeden çalışıyorlar. Askerler, polisler bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. E onların yani maaş alıyor memurlar diye e orada yaptıklarını Allah rızası için, sevap için, insanlık için yapıyorlarsa sevap kazanmıyorlar mı kardeşlerimiz? Kazanıyorlar. Hala kazanmaya devam ediyoruz. Hatta evlerinde yaşlı başlı bir yere gidemez ne oldu çocuklar diye başkasına sorarak öğreniyor. O kadar bile dünyadan haberi yok. Onlar bile elini kaldırıp Ya Rabbi yardım et zavallılara diye dua ediyorlar. O dua edenler de Allah'a dua ettikleri için, mümin kardeşlerini dert ettikleri için onlar da kazanıyorlar. Demek ki biz zehirden bal çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkıyor da nitekim. Elhamdülillah. Kardeşlerim büyük acımız var. Doğru. Büyük felaket gördük. Doğru büyük kazanacağız Allah'ın izniyle. Kazanmaya devam edeceğiz. Hem yeni huzurlu bir hayatımız olacak. Hem sabırla ve sebatla yılmadan, dökülmeden, şeytana ve düşmana teslim olmadan ayakta durup sabrettiğimiz için Allahu Teala bizi sevap kazandığımız bir sistemde tutacak. Böylece bizden önce Rabbimize gönderdiğimiz ölmüş büyüklerimiz, yakınlarımız, çocuklarımız kimse onların da mutlu olacağı bir sonuç gerçekleştirmiş olacağız. Ya da kardeşlerim, ölenle öleceğiz, boğulanla boğulacağız, dağılanla dağılacağız. Bu insanca değil, Müslümanca değil. Allah bundan razı olmaz. Allah'ın razı olacağı şey hiçbir şey yokmuş gibi devam etmeye çalışmak. Gerekiyorsa bağrımıza taş basmak ama yere düşmemek. Doğru olan budur. Çünkü hayat böyle devam edecek. Ha her gün işe gidiyorduk 30 sene sonra emekli oluyorduk. Ha da şöyle bir 6 ay çok daha yoğun çalışıp ondan sonra huzurlu bir ortama kavuşacağımız bir ahenk içerisinde çalışmamız gerekiyor. İbadetimizi aksatmadan işimizi, gücümüzü yeniden kurarak Allah'ın izni ve keremiyle mümin kardeşlerimizle insanlarla kenetleşerek özellikle aile içi ilişkilerde ısrarla ve yoğunlukla söylüyorum aile içi ilişkilerde birbirimize daha merhametli, daha esnek, daha görmezden gelerek bu dönemde genç çocukların, delikanlıların, genç kızların ortadaki kaostan istifade ederek yapması, yapmaları muhtemel ufak tefek yaramazlıklara da hani laubarlık manasında değil biraz daha esnek davranarak en azından kendi sinir sistemimizin bozulmamasına çalışmak kolaylıkla yapabileceğimiz işlerdir. Bir de kardeşlerim hani birbirimizle kavga edecek bir zaman değil, birbirimizle daha yakın helalleşmiş olarak gün geçirmeye çalışalım. Hepimiz gördük ki dünya dediğim bu işte akşam yatıyorsun sabah olmayabiliyorsun. Şehir olmayabiliyor. Sabah kalktığında şehir yok ortada olabiliyor. Bu güzel dersten, Allah'ın büyük dersinden hepimiz istifade etmeye çalışalım. Rabbim ölenlerimize rahmetler yağdırsın. Kalanlarımıza sabırlar indirsin. Hepimize de basiretler ihsan etsin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.